Bilgin Olsun kanalına hoş geldiniz. Başlamadan önce, kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece, yeni yayınladığımız bilgileri kaçırmamış olursunuz. İyi seyirler. Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı randevusunu nereden alabilirim? Genel Müdürlük, randevu nokta n v i nokta gov nokta t r slash web portalı üzerinden ya da Alo yüz doksan dokuz çağrı merkezinden, Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı başvurusu için randevu alınabilmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı başvurusu için gerekli belgeler nelerdir? Nüfus cüzdanı, kimlik kartı, uluslararası aile cüzdanı, sürücü belgesi, pasaport, kurumların kendi mevzuatlarında kimlik yerine geçen belgeler, geçici kimlik belgesi gibi, kimliği gösterir, geçerli bir belge ve son altı ay içerisinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğraf ile yapılmaktadır. Kimlik kartı başvuruları, yurt içinde, nüfus müdürlüklerine, yurt dışında ise, dış temsilciliklere yapılmaktadır. Kimlik kartında kullanılacak fotoğraf nasıl olmalıdır? Kimlik kartı başvurusunda kullanılacak biyometrik fotoğraflarda aranan özellikler. Yüz tamamen görünür şekilde, ön cepheden çekilmiş olmalıdır. Gözler açık konumda, alın, yüz ve çene açık olmalıdır. Fotoğraflarda renkli cam ya da güneş gözlüğü kullanılmamalıdır. Fotokopi, bilgisayarda çoğaltılan veya biyometrik olmayan fotoğraflar kabul edilmemektedir. Yüz biyometrisinin tespit edilmesine engel olacak herhangi bir sağlık sorunu bulunması halinde, bu durum, başvuru makamınca kayıt altına alınır. on beş yaşını tamamlamış olan herkesin, kimlik kartında biyometrik fotoğraf bulunması gereklidir. on beş yaşını tamamlamamış çocukların kimlik kartlarında fotoğraf yer almaz. Ancak, başvuran tarafından talep edilmesi halinde, her yaş grubundaki çocukların kimlik kartı fotoğraflı olarak düzenlenebilir. Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı ücretini nereden öğrenebilir ve nereye ödeyebilirim? Kimlik kartı ücretinin de içinde bulunduğu, değerli kağıt bedellerinin, Gelir İdaresi Başkanlığı'na ait web sayfasından, randevu nokta n v i nokta gov nokta t r slash veya alo bir dokuz dokuz nokta n v i nokta gov nokta t r slash internet adresinden, öğrenilmesi mümkündür. Kimlik kartı ücretleri, Vergi Dairesi Müdürlüklerinden, Gelir İdaresi Başkanlığı'na ait, i v d nokta g i b nokta gov nokta t r slash internet adresi üzerinden, sanal P O S uygulamasıyla, kredi kartı veya banka kartı aracılığıyla.
Gelir İdaresi Başkanlığı'na ait web sayfasından alo bir dokuz dokuz nokta n v i nokta gov nokta t r slash ve randevu nokta gov nokta t r internet adresinde belirtilen, anlaşmalı bankalardan, P T T şubelerinden yatırılabilmektedir. Yeni kimlik kartımı kaybedersem veya değiştirmek istersem ne yapmalıyım? Yeniden değiştirme, kayıp kimlik kartı başvurusunda, merkezi veri tabanındaki fotoğrafın, son altı ay içerisinde yapılmış bir başvuruya ait olmaması halinde, ilgiliden, son altı ay içinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğraf istenir ve biyometrik doğrulaması yapılarak kimlik kartı başvurusu alınır. Doğrulama yapılamaması ve kişinin kimliğinde tereddüde düşülmesi halinde, kimliğin tespiti için, ilk defa kimlik kartı süreçlerindeki usul ve esaslara göre işlem yapılır. Türk vatandaşlığını sonradan kazandım, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı başvurusu için neler gerekiyor? Türk vatandaşlığının kazanılması nedeniyle, kimlik kartı düzenlenmesinde, kişinin bir adet biyometrik fotoğrafı, kimliğini ispatlayan pasaport benzeri bir belge veya, vatandaşlığı kazandığını gösterir, resmi bir belge istenir. Yeni doğan çocuğuma, nasıl Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı alabilirim? Doğum olayına ilişkin, tescil işleminin yapılmasının akabinde, kimlik kartı başvurusu da alınır ve kimlik kartı, başvuru esnasında beyan edilen adreste, ilgilisine teslim edilir. İlk defa Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı başvurusunda bulunacağım, süreç nasıl işliyor? İlk defa kimlik kartı başvurusu, fotoğraflı bir kimlik belgesi, nüfus cüzdanı, pasaport, uluslararası aile cüzdanı, sürücü belgesi veya kurumların kendi mevzuatlarında, kimlik yerine geçen belgeler ve son altı ay içinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğraf ile yapılır. Kimlik belgesi ibraz edemeyen veya ibraz ettiği kimlik belgesinde fotoğrafı bulunmayan, on beş yaşını tamamlamış kişinin, Merkezi Nüfus İdaresi sisteminde kayıtlı, aynı kişi olup olmadığı hususunda tereddüde düşülmesi durumunda, ana, baba, büyük ana, büyük baba, eş, varsa ergin kardeş veya ergin çocuklarının veya vasinin beyanı, başvuru makamlarınca yeterli sayılır. Başvurularda, sistem üzerinden beyanın doğruluğu kontrol edilir ve başvuru belgesinde, başvuran kişinin imzası alanında, kayıt altına alınır.
Beyanda bulunacak, yukarıda sayılan kişilerin bulunmaması, nüfus müdürlüğünce yapılan inceleme sonucunda, başvuran kişinin kaydın sahibi olup olmadığı hususunda, tereddüt oluşması halinde, kimlik tespit formu düzenlenerek, mülki idare amirinin emri ile, kolluk kuvvetlerince soruşturma yaptırılır. Soruşturmanın olumlu sonuçlanması durumunda, kişinin başvurusu ile ilgili işlem tamamlanır. Dış temsilciliklere yapılan başvurularda, başvuran kişinin, kaydın sahibi olup olmadığı hususunda, tereddüt oluşması halinde ise, kimlik tespit formu düzenlenerek, başvuru sahibinin, ana, baba, ergin kardeş, eş ve ergin çocuklarının, bunların bulunmaması halinde ise, başvuru sahibinin belirlediği, Türkiye'de tanıklığına başvurulacak kişi, kişilerin, yerleşim yeri adreslerinin bulunduğu, nüfus müdürlüklerine gönderilir. İlgili nüfus müdürlükleri tarafından, mülki idare amirinin emri ile, kolluk kuvvetlerince soruşturma yaptırılarak, sonucundan, başvurunun yapıldığı dış temsilciliğe bilgi verilir. Soruşturmanın olumlu sonuçlanması halinde, kişinin başvurusu alınır. Soruşturma sonucunda, kişinin iddia ettiği kaydın sahibi olduğunun, tespit edilememesi halinde, varsa, ana veya babasından, ana veya babasının, ölmüş olması halinde ise, varsa kardeşlerinden, anası, babası veya kardeşi olduğuna dair, tıbbi rapor veya, Türk mahkemelerinden alınmış, tespit kararı ibraz edilmedikçe, kimlik kartı başvurusu alınmaz. on beş yaşını tamamlamayanların başvurularını kimler yapabilir? on beş yaşını tamamlamayanların başvuruları, veli, vasi, kayyum, bunların bulunmaması halinde, çocuğun, büyük ana, büyük baba, ergin kardeşleri, çocuğu yanında bulunduranlar ya da, vekaletname ibraz eden, resmi vekil tarafından yapılır. iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanun ile, beş bin üç yüz doksan beş sayılı kanun kapsamında, koruma altında bulunan, on beş yaşını tamamlamayan çocuklara ait, kimlik kartı başvurusu ise, veli veya vasiye ulaşılamaması veya, ulaşılmasının sakıncalı olması halinde, ilgili kuruluş yetkililerince yapılır. Dağıtım birimince, ilgilisine teslim edilemeyen kimlik kartları ne olur? Yurt içinde, dağıtım birimince, ilgilisine teslim edilemeyen kimlik kartları, başvuru sırasında bildirilen, nüfus müdürlüğüne teslim edilir. Bu kartlar, teslim alan nüfus müdürlüğünce, kayıt altına alınır. Genel Müdürlük tarafından, belirlenen süre içerisinde, başvuru makamından teslim alınmayan kimlik kartlarının, elektronik sertifikası geçersiz hale getirilerek, imha süreçleri başlatılır.
Dışişleri Bakanlığı tarafından, kişiye teslim edilmek üzere, dış temsilciliklere gönderilen kimlik kartları, belirlenen süre içerisinde teslim alınmaması halinde ise, Genel Müdürlük tarafından, elektronik sertifikası geçersiz hale getirilerek, imha süreçleri başlatılır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız, videoyu beğenip, kanala abone olup, destek olmayı unutmayın. Zil butonuna basarak, yeni yayınladığımız bilgilerden faydalanabilirsiniz. Görüşlerinizi belirtmek için yorumda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.